Sallan. Sallan sallan hadi. Aferin. Aferin benim kızıma. Aa yapma düşersin. Sallan sen sallan. Hadi bakayım sallan şöyle. Aferin benim kızıma. Hadi hadi hadi. Heh, aferin. Hadi biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı yap. Güzel tutun. Ha, güzel tutun. Sen de pinliyor bak. Görüyor musun? Hadi. İkiniz beraber. Ha, aferin. Hadi. Ha. Aferin. <laughs> Şimdi ağır oldu. <laughs> Aferin. Aferin. Aman ne güzel oldu. Ne güzel oldu. Tamam incen sen. Hadi bakalım. Sen önce in, sonra onu kucaklayıver. Hadi bakalım. İn bakayım nasıl kucakla kucakla onu. Hadi. Ha, öbür tarafa in. Tamam. Hadi yürü bakalım. Fındıklı şey. <laughs> Fındıklı. Gel bakayım şuradan bak. Hadi. Hadi bakayım.
Hadi abi bakayım.
Gel seni ben. Dur seni göreyim böyle. Aferin. Ha, şöyle gel. Karanlıkta kaldın. Şöyle gel.
Ne?
Aha, şimdi tamam. Gel buradan bak. Bera buradan bak. Gel. Görüyor musun bak? Az bir şey gözüküyor bak. Görüyor musun? Tamam.